Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hira'nın kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hira bugün bir deney yapacak. Acaba nasıl bir şey? Böyle bonibonumuz var. Bonibon. Böyle suyumuz var. Suyumuzu böyle koyalım. Şimdi Hiracığım sen onu aç, dök hadi. Tabağın içine dök bakalım.
Dökeyim.
Evet anneciğim dök.
Böyle mi?
Evet kızım. Aferin. Şimdi bunları dizelim, tamam mı? Tabağın kenarına böyle. Bir o renkten, bir o renkten, tamam mı? Hep aynı renk olmasın, farklı renklerle yapalım.
Ben bunu yiyeyim.
Yiyeceğim mi? <laughs> Tamam hadi bir tane ye. Hadi tamam. Şimdi diz artık gerisini.
Çok güzel.
Çok mu güzel? Sen zaten çok seversin. Hadi diz hadi. Böyle ben de yardım edeyim mi sana? Ben de sana yardımcı olayım. Ama çok yeme Hira, hayır. Deneyden sonra yersin. Tamam mı? Şimdi diziyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle aklımıza bir şey geldi. Bonibonumuz vardı. Hira şimdi bunu deney yapacak. Dizdin mi Hira?
Efendim.
Bak.
Böyle. Hira bak kızım buraya. Hadi devam et. Tamam Hiracığım. Bunlar arttı. İstersen bunları alabilirsin. Bunları kenara alalım. Sen bunları yiyebilirsin. Tamam mı? Tamam. Ay bozduk biraz. Neyse önemli değil. Evet. Böyle sanırım oldu. Şimdi bunu böyle dizdik değil mi Hiracığım? Şimdi suyunu koyalım mı? Koymak ister misin? Al. Tut hadi beraber koyalım. Yavaş yavaş, tamam mı? Bekle. Ay. Tamam. Tamam. Oldu bence. Şimdi bekleyeceğiz, tamam mı? Arkadaşlar biz suyumuzu koyduk. Şimdi birazcık beklememiz lazım. Bekleyelim bakalım olacak mı? Bay bay yap.
Bye bye.
Biz geldik. Böyle bonibonlarımızı suya koymuştuk. Birazcık renk vermeye başladı. Genelde hep turuncu veriyor. Diğer yerler nedense vermedi. Ama biz yine biraz daha bekleyeceğiz. Hira bu arada sen yiyebilirsin bonibonlardan biraz. Hadi ye bakalım. İstemiştin ya. Onların hepsini yiyebilirsin. Bak Hira. Güzel görünüyor mu? Turuncular çok iyi olmadı mı? Çok güzel oldu turuncular ama diğerleri niye renk vermiyor? Allah Allah. Neyse biraz daha bekliyoruz. Bay bay yap hadi, biraz daha bekleyelim biz. Evet bekleyin. Biz de bekliyoruz.
Evet arkadaşlar bugün biz deli yapacağız.
<laughs> Evet Hira başladı. Hira bugün deney yapıyormuş. Hira bu gökkuşağına benzemedi mi? Bence çok güzel bir gökkuşağı oldu ya. Bu arada arkadaşlar Hira'nın kanalına abone olmadıysanız aşağıdan olabilirsiniz. Ve de videoyu beğenmeyi unutmayın.
Anne.
Efendim kızım.
Ece bunu Beğenecek.
Ece görünce beğenecek. Tamam, Ece ablana bakarız beğenecek mi? Evet. Şimdi kürdan ister misin? Hadi biraz dağıtalım o. Ortadan böyle yuvarlak yap, tamam mı? Sanki bir Ebru sanatı yapar gibi. Evet. Bakalım. Bazı renkler hiç olmadı. Turuncu çok güzel oldu. Ama olsun. Şu an hepsi karıştı. Hira, güzel oldu mu sence bu? Bence güzel bir deneydi. Gökkuşağı gibi oldu. Tamam o zaman. Hadi arkadaşlarına bay bay yap. Bu kadar bitti bugün. Tamam. Bay bay yapmak ister misin arkadaşlarına?
Bye bye.
Ne diyecektin? Bir şey de. Kanalıma abone olun de.
Ay, unutmayın.
Olmuyorlar mı? Üzülürsün değil mi olmazlarsa? Tamam. Hadi bay bay yap. Bitti. Bak renkler de bak. Alttaki kakao renkleri çıkıyor galiba. Kakaolar görünüyor, çikolatalar.
Evet.
Tamam. Hadi görüşmek üzere. Bay bay yap Hira.
Bye bye.
Bay bay. Zoraki bay bay. <laughs>